Bu motor abi TVS Apache 200 bandında hani için konuşuyorum. Gerçekten bir eşek. Of of of. Bir saniye şuradan mikrofonu. Yani ben bu motorla gördüğünüz gibi dağda çıkıyorum. Şehir içinde de geziyorum. Uzun yola da gittim. Yani bir kere Konya'ya gittim. Ankara'ya sayısız kez gittim. Dur, konuşma modunda kalalım. Konuşma modundayız. Sayısız ilçelere gittim, gezdim. Şu an motorum 11 ya da 12 bin kilometrede falan. Ben memnunum açıkçası. Biraz şey, nasıl diyeyim? Gözüm kapalı değil. Eyvallah, biraz hani korku var içinde. Hani bir şey olacak mı, motora sıkıntı yaşatacak mı? Çünkü sıkıntı çıkarttığı zaman parça, tamir, bakım ne anlayan ustası var, ne parçasını getirebileceğim bir yer var Eskişehir'e. Yani getiriyorlar, yalan yok ama en aşağı bir ay bekletiyorlar sizi. En aşağı 3 hafta bekletiyorlar. Bir de üstüne işte yok bu enjeksiyonlu, yok bu Hint malı falan deyip ustalar artık para kopartmak için mi yapıyor? Yoksa gerçekten bıktıkları için mi yapıyorlar? Niye yapıyorlar bilmiyorum, yapmak istemiyorlar. Yani sanki ne yani, herkes Japon Honda kullanmak zorunda mı? Herkes Yamaha işte ne bileyim Aprilia kullanmak zorunda mı yani? Yani bizim paramız buna yetti. Ben motorumdan memnunum. Hayırlısıyla inşallah yükseltmeyi de planlıyorum. Yani bir 400 cc Dominar 400 olabilir. 450 SR olabilir. 450 NK pek istemiyorum ama belki o bantlarda bir şey istiyorum. Bakalım onu da zamanla artık göreceğiz. İnşallah olur ya. Elimden gelse ama gerçekten diyorum bunu, elimden gelse ben motor satmam. Satmam, direkt bir tane daha 400'lük çekerim altıma. Bir tane daha araba çekerim. Yoluma bakarım ama ne araba çekebiliyorum ne 400'lük çekebiliyorum ve bunu satmadan bir şey alabiliyorum. Neyse hadi görüşürüz.